Biraz dersimizi geç başladığımız için on dakika konuşacağız inşallah. EN-AM suresinin yüz yirmi dokuzuncu ayeti kerimesi, zaten arka arkaya bunları hep yanlış açmışlar. İşte böylece işledikleri günahlardan ötürü zalimlerin bir kısmını diğer bir kısmının peşine takarız diyor. Oh! <laughs> Ya bu insanların aslında ağlanacak halimiz, gülüyoruz da. Niye gülüyoruz? Bu insanların cehaletine gülüyorum. Yoksa ağlanacak halimiz var burada. Allah-u Teala bak şu Kur'an'ı, bu Kur'an'ı alemlere gönderdi. Hani bazı hocalar diyor ki Müslümanlara gönderdi, Allah muhafaza nasıl hocaysa. Alemlere gönderdi. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin. Resulullah Efendimiz de alemlere rahmet gönderdi. Habibim bunun sana geleceğini bilmiyordun değil mi diyor. İnanmıyordun diyor. Yani bir şey, inanmazdın diyor. İşte en şerefli yarattığı insana en şerefli kelamını gönderdi. Şeref ve izzet arıyorsanız diyor, o da Allah'ın yanındadır. İşte buna ancak şeref ve izzet sahibi sahip çıkar. Şerefsizler, izzetsizler, namussuzlar, dinsizler işte bunu böyle yakarlar. Evet. Burada da zalimleri birbirinin peşine taktık diyor. Bak hele sen. Hangi vicdandan söylüyorsun bunu ya? Hangi vicdandan şu ayet, şu Kur'an'ı alemlere Allah göndermesine rağmen sen bunu kaldırıyorsun, bu ayeti, zalimleri birbirinin peşine takıyorsun. Bu ayette yanlış açan yer sureti zalimlerin bir kısmını diğer bir kısmının peşine takarız. Doğrusu ise zalimlerin bir kısmı diğer bir kısmının peşine takılırlar. Öyle değil mi? Herkes kendi kafa yapısıyla öyle ki Allah'ın yok diyor. Tamam diyor ya, ben de zaten seninle beraberim diyor. Yaşar Nuri öyle söylemedi mi? Geberirken. Niye geberirken diyorum? Çünkü Allah'a imanı olmayan insan imansız gider. Biz de diyor Allah'ı diye bilmiyor, inan, inanmıyoruz ama diyor işte öyle söylüyorlar dedi. Buna şahidim. Bu kelam kişinin Allah'a inanmadığını, e bu durumda da bunun imanının olmadığını, küffar gittiği ortaya çıkıyor. Yalnız o mu? Onun gibi çok insanlar var. Biz onu söylemiyoruz, kastetmiyoruz. Ya onu kötülemek için arkasından bu şekilde konuşmak için söylemiyoruz. Misal veriyoruz bunları, bu gibi kelamları. Evet.
Doğrusu ise zalimlerin bir kısmı diğer bir kısmının peşine takılırlar. Allah-u Teala insanları kötülüğe sevk ettirmez. Rabbim insanları yeryüzünün halifesi yapmıştır. Mahlukatı da insanların emrine vermiştir. Bu durumda insanlar arasında ayrım yapacak olsaydı, bazı insanları bazı insanların amiri olarak dünyaya gönderirdi. Öyle değil mi? Öyle. Amir olarak. Peygamberleri bile amir olarak göndermedi. İnsanlara hizmetkar olarak gönderdi. Hizmetkar. Onlara hakkı anlatmak, Allah'a yönetmek için gönderdi. Onun için çırpındılar. Onun için hakka görmek için insanları toplamaya çalıştılar. Allah'a, ahireti kazandırmak için. Evet. Lakin insanlar hangi inanca tabi olurlarsa olsunlar, dünyada hür ve eşit olarak, dünyaya hür ve eşit olarak gelirler. Sonra kendi kaderine göre Rabbimize karşı ya muti veya asi olarak hayatlarını yaşarlar. Kendilerini nasıl bir insan olduklarını ispatladıktan sonra ahirete intikal ederek ayetleri açarlarken devamlı Rabbimizi suçlayarak açmışlardır. Evet. Şu açarlarken diyeceğiz, T koyacağız buraya. Ya, hala yanlış yazılmış yani. Evet. Bu değil. Burada yazacağız. Evet. Evet, sonra ahirete intikal ederler. Ayetleri açarlarken devamlı Rabbimizi suçlayarak açmışlardır. Rabbimizi hiçbir suçlu, Rabbimiz hiçbir suçluyu hiçbir kimsenin peşine takmayacağı gibi suçlulara hakkın yollarının hakkın yollarını göstererek, yolların diye buraya bir ı koyacağız. Hakkın yollarını göstererek peygamberler ve alimlerle ikaz ettirerek zatına davet ettirmektedir. Evet. Şurada bir Rab kelimesi var. Bir kelime onu düzeltiyor. Evet.